Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi bakın sürpriz yumurta aldık. İçinde hamur bile var. Bakın balta var, <laughs> tersine dönmüş.
Evet. Mavi balta.
Evet, mavi bir balta. Şimdi döktüm ben. Öykü sen de arkadaşlara göster. Yeşil bir hamurum var. Şimdi ben eşyalarımı buraya çekeyim. Ve hemen başlayalım.
Evet.
Değil mi?
Ben de.
E, şimdi ben şunla güzel bir göz yapayım.
Ben de yıldız şeklini yapacağım.
Evet, benim de çiçek var arkadaşlar. Evet. Hmm. Ya Allah, ben balta, heh, pembe baltaşım. Bakın arkadaşlar, benim pembe bir şapkam var. Yani gözükmüyor şöyle.
Benim de.
Onun değişik bir şapkası var.
Evet, bahçeleri şey yapıyorum.
Ama onun benim yeşil şapkam yok ama yeşil bir hamurum var. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar şu hamuru şey yapalım.
Bir sürü arkadaşlar yıldız yapacağım şimdi.
Arkadaşlar bakın ben de ay çok güzel bir çiçek yaptım.
Bakın kat kat bunları yapacağım ben.
Değişik bir gemi yaptım arkadaşlar.
Ama yüzlü yapacağım. Bakın arkadaşlar, ilk önce ben yıldızlarımı yüzlü yapacağım. Sonra kat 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 böyle böyle koyacağım.
Öyle mi yaptın?
Ben öyle yapacağım.
Ben de bir kez öyle yapmıştım.
Kurabiye.
Ama sen uyuyordun.
Hmm.
Evet, uyuyakalmışsın. <laughs>
Ama sen de çiçekle yapıyorsun değil mi?
Ha?
Sen çiçekle yapıyorsun değil mi?
Aha, çiçekle yapıyordum ben. Çünkü o çünkü çiçekli olan benim. Hı. Şimdi şunu aldım arkadaşlar.
Hı.
Şöyle bastırdım, bir göz yaptım.
Ve
Yine pembiş baltamı alıyorum ve
<laughs> pembiş. Bakın yıldızımı yine çıkardım.
güzel bir surat yaptım. Bak
Sığmazsa yıldızımın şeyim, yoksa bu kadarcık yaparım arkadaşlarım.
arkadaşlar, bak en çok ben buradaki malzemeleri seviyorum. Bunları. Öykü de bunları seviyor değil mi en çok?
Evet.
Çok güzel bunlar.
Hı hı. Hı hı. O, onlar benim en güzel eşyalarım.
Dıt. <laughs> Benim de. Bir de ben şu şapkayı çok sevdim kendim. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle koyacağım bu sefer.
Bana sana mı koyacağım?
Hı hı. Hamur kabıma koyayım. Hamur da çok varmış ha. Yani biraz az ama sığmıyor bu kaba.
Evet. Evet, seninkine hiç sığmaz. Çünkü en büyük çiçek olur. Yıldız.
Hı hı.
Ama
En büyük kap çiçeği. Yani en küçük. En küçük öykü. Şimdi şöyle bastıralım. Ve yaptım.
ben de arkadaşlar incecik oldu bu da.
Şimdi e, incecik mi?
Evet incecik bak.
Aa, zayıflamış. <laughs>
Ya da küçük bu.
Ay.
Ama baksana çok büyük bu.
Şimdi arkadaşlar bay bay diyorum ve videoyu kapatıyorum. Herkese öpüyorum.
Durdursak yapa yaparken olur mu? Gösterelim.
Yok öykü bu kadar yeter, yoksa şey oluyor. Hadi bay bay.